Çok önemli bir şey anlatacağım ya. Çin'e geldik ve Çin'de Çin polisi gemiyi kontrole geldi. Ve ne yaptılar biliyor musunuz? Ha, bunu kamerama çıkınca anlatayım. Elimi yaraladım. Saat 11'e geliyor. Jeneratörlerden bir tanesinde sıkıntı var. Saatlerdir onunla uğraşıyoruz. Daha edit falan hiçbir şey yapamadım. Sabah 5 gibi falan manevra var. İşimiz uzun. Saat 12'yi geçti. Hala halledemedik. Saat 2.30 oldu. 2.30'a geliyor. Ama hallettik. Arızayı hallettik. Ya dün de söyledim ya. Dün müydü? Önceki gün müydü? Bir arıza olduğu zaman o kafamdan gitmiyor olması lazım. Ve bu da ciddi bir arızaydı zaten, <laughs> olması lazımdı da. O kadar saçma, basit, değişik bir yerden çıktı ki bizi boş boşuna uğraştırdı yani. Yeni bir şey daha öğrenmiş oldum. Fakat şimdi henüz daha videoya başlayamadım. Yeni başlamıştım daha alarm çaldığında. Videoyu bitireceğim. Ondan sonra yatacağım. Sabah 8'de tekrardan kalkmam lazım. İşleri de açacağım. Videoları tekrardan yüklemeye başlayacağım. Çok işim var. Hemen şu videoları bitireyim. Videoyu bitirdim sonunda. Saat 4'e 10 falan geçiyor. Birkaç saat uyuyacağım. Sonra makineye. Ve Çin'e vardık artık. Saat 8'e geliyor. Bir 5 dakika önce uyandım. Bugün uyku yok. Bütün videolar yüklenecek. Ve makine inilecek. Ne olursa olsun full enerji. Videoları yüklemeye başladım. Gözlerimden kan gelecek ama önemli değil. Önce iş, ondan sonra uyku. Uykuyu zaten çok sevmiyorum ya. Şu videolar bitsin. Videoların bir tanesi yüklendi. Şimdi öğle arası yemeğe falan ineceğim. Öğleden sonra makineye ineceğim. Bugün çok zorlayıcı, güzel bir iş var aslında. Bir yandan da onu yapacağız beraber. Scavenge kontrolü. Videolar yüklenmeye devam etsin o sırada. Videolar yüklenirken çok mutlu oluyorum ya. Hadi gidelim yemeğe.
Her liman periyodu böyle yoğun oluyor. Ve uykusuz geçiyor.
5 aylık olduğumuz halde eğer bir gemide Durmuş abi varsa uzatın gençler.
<laughs> İşte benle çalışan insanlar gemide daha fazla kalmaya çalışıyor.
Mutlu.
Ne yapayım? <laughs> Yoğun, yorucu ve uykusuz bir günün ardından şu Çinli polisler muhabbetine gelelim. Çinli polislerin ben ırkçı olduklarını bilmiyordum ya, bu kadar ırkçı. Yani TÜRKLERE karşı bir garez olduğunu bilmiyordum. Gemideki birçok kişi söyledi ama. Gerçi ben de iki kere Çin'de tersaneye girdim. Hiç böyle bir şey yaşamadım ama hiç Çinli polisle falan denk gelmedim tabii. Dışarıya limanda çıkış var ama TÜRKLERE izin yok. Gemiye kamera araması yapmaya geldiler. Polis geldi. Immigration için geldi aslında ama kamera da arayacağız dediler. Ve sadece Türklerin kamerasını aradılar. Telefonlarımızdaki fotoğrafları bile incelediler. Ben anlamadım ya. Değişik bir ırkçılık. Her neyse, kimsede bir problem çıkmadı ama <laughs> ufak bir olay yaşadım tabii. Melatoninle alakalı bir tane video atmıştım. Benim melatonin birkaç gün üst üste melatonin içtim falan diye. Şurada benim melatonin haplarım var. Ve hapları şöyle bir poşete <laughs> koymuştum. Çünkü benim değil, ikinci kaptan hapları almıştı. Sonra deneyelim diye herkese böyle şu poşetlerde dağıttı. Polisler bunu gördü. <laughs> Bir an Çin'de hapse falan gireceğim diye düşünmedim değil. Yani beni korkuttu açıkçası. Ama ne diye sordular. Vitamin dedim, vitamin haplarım dedim. Tamam deyip bıraktılar. Ama Çinli polislerin yaptığı bu şey hiç hoşuma gitmedi. Ve şöyle de bir şey var. En son Tayvan'da dışarı çıkabilmiştim. Oradan Amerika'ya gittik. Tekrar buraya geldik. 40 45 gündür karaya ayak basmıyorum. Şimdi burada dışarı çıkış yok. Tekrar Amerika'ya gideceğiz. 60 günü geçecek. Amerika'da umarım dışarı çıkabilirim. Neyse. Videolar yüklenmeye başladı. Bugün ilkini yayınlayacağım artık. Devam edecek tabii. Ondan sonra devam edecek böyle. Ama bugünkü videoyu da çekeceğim. Bir de bu gece derbi maçı var. Derbi maçını da izlemek istiyorum ama sadece 2 saatlik ayaktayım. 2 saatlik uykuyla ayaktayım. Bilmiyorum nasıl olacak.